27 hearts beat.
Sen gittin gideni, dönmedin geri, sevmedin beni, yasaktın bana. Sevmedin beni, sevmedin beni, yanıldım yine, aşkına inandım. Şimdi ne desem ki yalan aşkına inanmıştım ben senin. Şimdi dinle bu sözlerim sana, dinle gör bak şimdi bu sözlerim hep sana. Sen git, yaşadıkların ne varsa hepsini unutursun ama bizim hatıralarımız unutulmaz, sonlarımız da bizim. Oysa ki yaşadığımız ne varsa hepsini mahvettin, yazıklar olsun. Bu kadar çok emek verdiğim için böyle bilseydim olduğuna aşık olmazdım ben sana. O aşık olmazdım, gitmezdim ama ne desem ki yüreğim söz dinlemiyor. Sonunda kurşumu kalbime sıkarım gitsin. Kaybettin beni, kaybettin beni, şimdi ne desem artık bilemem. Kaybettin beni, kaybettin beni, ne desem artık kimse inanmayacak. Sonunda kalbime sıkarım. Bir kalbimdeki yaralar bitti artık, düşünme artık bunlar geçer. Dinle be kardeşim, bunlar da geçer. Dinle gör bak şimdi bu hayalim ne varsa hepsini aldın götürdün benden ama dinle, dinle bu sözler sana. Dinle be kadın, bu sözlerim sana. Şimdi ne desem de güvenme artık, çünkü oyuncak gibi oynadın bu gururumla hep emek verdiğim için. Sen gittin gideni, dönmedin geri, sevmedin beni, kaldım sana. Sen gittin gideni, dönmedin geri, sevmedin beni, sevmedin beni. Bilerek ateşe yanmışım ben, şimdi sorsan yine bana.